Merhaba arkadaşlar, ben Eren. Bugün sizlerle birlikte Hearthstone Ranked maçı oynayacağız. Az önce bir video çektim. Hatta iki tane video çektim. İkisinde de mikrofonumu algılamamış mı? Ne yapmışsa bu amına kodumun O B S stüdyosu. İki video da boşa gitti. O yüzden tekrar oynayacağım. Ve yalan olmasın, şu an oynayasım yok. Çünkü zaten bir sürü maç yaptım. İkisini video çektim sadece. on tane maç yaptım. İkisini de video çekeyim dedim. İki videoda olmadı. Artık tam da şey dedim. Çok oynadım bugün, çıkayım artık dedim. Videoyu tam izledim, açtım, paylaşacağım. Ama böyle bir ibnelik oldu ve daha sinir bozucu bir tane de Death Knight denen orospu çocuğu geldi. Death Knight'ları sevmiyorum. Sevmemeye de devam edeceğim.
Stay in the shadow.
Siz gidin. Aslında sağdaki kalabilir daha. Bu arada destemde kart değişiklikleri yaptım. Mesela şu kartı ekledim. Ayrıyetten yaptığım değişiklikleri kartlar geldikçe size göstereceğim. Şu kart bende vardı zaten. Beğendim. Daha önceden de kullandığım bir karttı. Tam da Mage desteme çok uygun bir kart olduğu için aldım. Divine Shield'i var, Rush'ı var, Life Tap'i var. Yani Taunt yerine Windfury olsaydı da çok iyi olabilirdi. O ne öyle? Abi şu kart var ya, bu kart. İşte bak, bu Death Knight'ın orospu çocuğu bir adam olduğunu kanıtıdır bu ya.
Without a trace.
Abi bu nasıl bir mana olabiliyor yani? Bu kart nasıl bir mana olabilir ya? Bak bir de come on. Hani kırk manaya kırk neydi ismi? kırk iksire üretebileceğim bir şey bu. Bu haksızlık amına koyayım. kırk iksir veriyorsun, böyle bir kart üretiyorsun. Her hamle yaptığında benim desteme bana hasar veren kart koydu. Yani bu oyun tam bir orospu çocuğu arkadaşlar. Üstüne üstlük hasar vermekle kalmıyor. Bir de şey yapıyor. Neydi onun ismi? Her bana iki damage vurduğunda bu kartlar arenasında da kart geliyor. Ben bu adamın anasını sikmezsem rahat uyuyamam ya. Bir de charge gelecekmiş. Oh amına koyayım, mis gibi. Vallahi var ya.
I wonder.
Bu oyuna çok sinir oluyorum ya. Vallahi şunu koysam şimdi ölecek amına koyayım.
Without a trace.
Şimdi şunu vur desen hiçbir şey değişmeyecek ki ama.
Without a trace.
Amına kodumun oyunu ya. Çok sinirlendim şu an ya. Hiçbir şey yapmıyorum amına. Üf. Abi böyle bir şey olabilir mi ya? Kim vallahi var ya, bu Death Knight'ı kim ekledi böyle bulmak isterdim. Böyle şu an karşımda oturmasını isterdim ya. Anasını sikerdim abi. Bıçaklardım amına koyayım. Bak bak kartlara bak amına koyayım. Bir manaya yaptığı karta bak ya.
Ha vallahi var ya şu Death Knight. Ya bir tane daha koydu ama. Ben de kullanayım bu karttan ya. Bana da verin amına koyayım. Her hero'ya verin amına koyayım. Abi bir de bu kart come on amına koyayım ya. Bak iki saattir spillerimin manasını arttırıyor. Orospunun evladı ya. Kanser ederler lan bunlar adamı. Orospunun evladı ya. Sinir krizi geçireceğim amına.
Without a trace.
Ya şunu öldürsek amına koyayım hiçbir şey değişmeyecek ki. Keşke öldürmeseydim, kafamı sikeyim ya. Sonradan şu kartı koydu ya, onu unuttum ben amına koyayım. Nerede o kart? Ya şuna sebep olan kartı koydu ya, ben onu unuttum işte. Şu çıkacak zannettim tek. Bir de ben okumadan da niye vuruyorsam yani her koşulda oku abicim, unutabilirsin, bu normal. Niye okumuyorsun ama? Bak bak. Bunların hepsi bir mana amına koyayım. Hepsi. Tam bir orospu çocuğu. Bu oyunu yapan, hero'ya ekleyen adam tam bir orospu çocuğu ya. Al bunu öldür amın evladı.
Without a
Kafasına vuracağım. Kafa... Zaten daha öldük amına koyayım. Yo adamın sadece şundan kullandığı kartlardan bana kaç hasar gelecek? iki, dört, altı, on iki. Zaten ben sadece kart çekerek on iki hasar alacağım amına koyayım. İstese onu öldürür de kafa atması lazım. Bu orospu çocuğu kafa atması. Çünkü Death Knight oynayanlar aptal orospu çocuğu olduğu için böyle şeylere kafası çalışmıyor. Death Knight oynayan insanlar kartları güzel olduğu için, kebap kartları olduğu için kazanıyor. Akıllı oldukları için değil. Death Knight oynayan adam maldır, orospu çocuğu. Yani nedir? Ben küfür yemek istiyorum. Orospu çocuğu olduğum herkes öğrensin istiyorum. Budur yani. Amına kodumun evladı. Yap hepsine bak bak. Abi yok ya, ben bu Death Knight'ın ben anasını sikeyim ya. Hiçbir şey daha beş tur oldu amına koyayım. Adamlara gelen kartlara bak ya. Vallahi var ya hani on kere kaybetsem üzülmem ama bir kere Death Knight'e kaybedince sinir krizi geçiriyorum. Hani inşallah bakın şu maçı kaybederim gerçekten anlarsın demek istedim. Hiç sikimde bile olmaz. Ama bu Death Knight'e kaybedince sinir oluyorum. Ah, orospu çocuğu ya. Lich King'miş. Senin amına koyacağım şimdi ben.
Abi bu Lich King oynayanlara ben zorbalık yapacağım. Bu saatten sonra bu video yarım saat olacak arkadaşlar.
Stay in the shadow.
He, hamle yapmayacağım amına koyayım. Her hamlemde yarım saat bekleyeceğim. Beklesin orospunun evladı amına koyayım. Sırf bu Lich King olduğu için hani millet oyunu bıraksın. Lich King oynayanlar oyunu bıraksın diye zorbalık yapacağım.
And uh, close enough.
Orospu çocuğu. Beklesin amına koyayım. Head turn yapmıyorum. Hatta ben biraz ıvır zıvır bir şeyler yiyeyim. Beklesin amına koyayım.
I must choose soon.
Bu Death Knight oynayanlara böyle yapacağım. Oyunu bıraksın orospu çocukları. Desin ki ya abi bu oyun oynanmaz ya. Bu ne amına koyayım desinler. Rush mı bu? Tamam, şunu öldüreceğim ben şimdi.
Twist this, tighten that, and bolt over there, and pull over there.
Ulan gittim head turn yaptım yanlışlıkla ya. Orospu çocuğunu bekletmeyi unuttum ya. Adamların Hero Power'ı bile şey amına koyayım. Neydi onun ismi? Konuşmayı unuttum amına kodumun oyunu yüzünden ya. Şunu sonra bunu mu koysam yoksa bunu mu koysam direkt?
I wonder.
Neyse ben şunu koyacağım ya. The One Shield mi? Güzel.
And pull over there.
Beklesin amına koyayım işine. Orospu çocuğu beklesin böyle. Ya da bekletmeyeceğim ya. Ben böyle yapamıyorum arkadaşlar. Ben böyle Death Knight ne kadar orospu çocuğu olsa da ben böyle biri değilim ya.
And uh, close enough.
Şimdi Rush kartım olaydı çok iyi olurdu da. Aa, belki şuradan bir Rush gelir. Gelmedi. Siktir. Reborn. Reborn'u koyalım da. Oğlum hatta ben bunu öldürmeyeyim amına koyayım.
Öldürmeyeceğim onu. Ben kafana kafana vuracağım orospu çocuğu. Sinirlendim mi amına koydum he.
Oh dear.
Ups. Amına koydum, sinirlen öl, sinirden öl amına koy. Öldürsün ya, sıkıntı değil. Ben zaten bunun anasını bak bak. Hala destemi böyle kartlar koyuyor. Abi bir de iki mana ya. Bu kart iki mana yani bedava amına. Oğlum öldün sen, öldün. Aptal orospu çocuğu öldün. Well played. Amına kodumun çocuğu. Well played. Ananı sikeyim seni. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Daha fazla oynamak istemiyorum. Yani oynamak istemiyorum dediysem bugün daha fazla oynamak istemiyorum. Başka zaman yine oynarız. Bu arada videomu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de bunu yorumlarda belirtmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hoşça kalın.